Günlük yediğiniz bazı besinlerin prostat sorunlarına yol açabileceğini biliyor muydunuz? İlk başta uyarı işaretlerini gözden kaçırmak kolaydır. Uykusuz geceler, sık sık tuvalete gitmeler ve sürekli bir uyuşukluk hissi göz ardı edilebilir. Meksika'dan Doktor Jorge Gomez size nasıl yapılacağını anlatmak için burada. Bazı yaygın yiyecekler sessizce prostatınıza zarar verebilir. Hangi beş besini beslenmenizden çıkarmanız gerektiğini ve bunların yerine nasıl koyacağınızı öğreneceksiniz. Başlamadan önce ekstra bir şeyler hazırladım. Bu sayfadaki ilk yoruma bakın. Prostat sorunlarının doğal yollarla nasıl tedavi edileceğini anlatan e-kitabımın bağlantısını paylaştım. İncelemeye hazır olduğunuzda devam edin. Ancak bir sonraki önemli ayrıntılar için benimle kalın. Uykuya dalmaya çalıştığınızı ancak gece boyunca tuvalete gitmek için birkaç kez uyanmanız gerektiğini düşünün. Bu sürekli kesintinin gün boyu ruh halinizi ve enerjinizi nasıl etkileyebileceğini hayal edin. Eğer prostat probleminiz varsa bu sizin şu anki gerçekliğiniz olabilir. Peki ya size sorununuzun bir kısmının her sabah, öğlen ve akşam yediklerinizden kaynaklanabileceğini söylesem? Erkekler genellikle prostatlarının sağlığını göz ardı ederler. Ta ki semptomlar görmezden gelinemeyecek kadar şiddetli hale gelene kadar. Beslenmede yapılan küçük değişiklikler bile özellikle beslenme konusunda büyük etkilere sahip olabilir. Bazı yiyecekler prostat iltihabına neden olarak idrar yapmayı zorlaştırabilir. Bu durum zamanla daha büyük sorunlara yol açacaktır. Bu yiyecekler o kadar yaygın ki belki de bunları her gün hiç düşünmeden tüketiyorsunuz. İlk suçluya doğru ilerlerken asıl sorunun iltihap olduğunu unutmayın. Kronik inflamasyon prostatınızı daha hassas hale getirebilir. Enerjinizi azaltır, bağışıklık sisteminize zarar verir ve rezervlerinizi tüketir. Şeker, doymuş yağlar ve yapay katkı maddeleri iltihaplanmaya katkıda bulunan faktörlerdir. Bir kez kurulduğunda tüm sistem zarar görebilir. Tetikleyicileri kaldırdığınızda oldukça hızlı iyileşmeler görebilirsiniz. Eğer bu besinlerin yerine ne koyabilirim diye düşünüyorsanız size birkaç fikir vereyim. Önemli olan size zarar veren şeyleri hayatınızdan çıkarıp yerine sizi iyileştiren şeyleri koymanızdır. Arabanıza yakıt ikmali yaptığınızı düşünün. Asla seyreltilmiş benzin veya kirlenmiş olması motora zarar verebilir. Aynı şey vücudunuzda da olur.
Vücudunuza zararlı maddeler sokmaya devam ederseniz, prostat sağlığınız ve genel refahınız açısından sonuçlarını göreceksiniz. İnsanların hiç düşünmediği en önemli beş sorunu öğreneceksiniz. Ve hemen benimseyebileceğin iz bazı sağlıklı alışkanlıklar. Hadi başlayalım. Pek çok kişi her sabah listemizdeki beşinci maddeyi tüketiyor. Kahvaltı çoğu zaman bir zorunluluk olarak kabul edilir. Bu basit kahvaltılık yiyecek prostat problemlerini daha da kötüleştirebilir. Süt ve yoğurt, peynir gibi süt türevleri de buna dahildir. Eğer laktoz intoleransınız varsa, süt kalıcı bir iltihabi reaksiyona neden olabilir. Kronik iltihaplı prostatların büyüme olasılığı daha yüksektir ve idrar sorunlarına veya rahatsızlığa neden olur. Sütün kremamsılığını bozmayan pek çok alternatifi var. Badem sütü veya Hindistan cevizi sütü, bitki bazlı seçeneklerden ikisidir. Badem sütü, sisteminizi bozabilecek hormonlardan arındırılmış ve güçlendirilmiş bir süttür. Bitki bazlı bir alternatife geçmek, iltihabı kontrol etmeye yardımcı olur ve prostatınızın iyileşmesi için daha uygun bir ortam sağlar. Ispanak gibi bazı yiyeceklerin kale ve tohumları hormon eklemeden kalsiyum sağlar. Yemekten bahsettiğimiz için ilk yorumu okumanızı hatırlatayım. Videoyu izlemeyi bitirdiğinizde karşınıza çıkan doğal prostat bakım planımı anlatan bir kitapçık hazırladım. Bu broşür yalnızca on sekiz yaş üstü kişilere açıktır. Bu nedenle lütfen bu gereksinimi karşıladığınızdan emin olun. Sağlığınızı iyileştirmek konusunda ciddiyseniz bunun okunmaya değer olduğunu garanti ediyorum. Şimdi sisteminize kimyasallar sokabilecek popüler yiyeceklerin dördüncü grubuna geçiyoruz. Sosis, sosisli sandviç, jambon ve mortadella gibi sosis ve işlenmiş etlerden bahsediyorum. Bu ürünlere sıklıkla nitrat, nitrit ve diğer koruyucu maddeler ekleniyor. Ancak bu maddelerin prostat sağlığınızı doğrudan nasıl etkilediğini bilmiyor olabilirsiniz. Araştırmacılar, işlenmiş etlerin vücutta iltihaplanmaya neden olabileceğini buldu. Bu, idrar sorunlarını daha da kötüleştirmek için mükemmel bir fırtınadır. Tüm proteini bırakmanıza gerek yok. Bunları aşırı kızartma veya yapay katkı maddeleri içermeyen yağsız et, balık veya yumurta ile değiştirebilirsiniz. İzgara, buharda pişirme veya fırında pişirme gibi basit pişirme yöntemlerini kullanabilirsiniz.
Prostat alevlenmelerine neden olan kimyasalların miktarını azaltmanız gerekir. Uykunuzu iyileştirmek ve tuvalete gitme sıklığınızı azaltmak için bu tetikleyicileri azaltın ve sürekli yorgunluk hissini azaltır. Modern diyetlerde o kadar yaygındır ki neredeyse hepsinin içinde yer alır. Aşırı şeker tüketimi ciddi sonuçlara yol açabilir. Üçüncü maddeye geçmeden önce eğer beslenmenizde bu değişiklikleri düşünüyorsanız sizi tebrik etmek istiyorum. Prostatınız da herkes gibi size teşekkür edecek. Her türlü etiket altında yemeğinize gizlice girebilen güçlü bir kötü adam var. Hatta bazen sağlıklı kılığına bile sokuluyor. Rafine şekerden ve genel olarak rafine karbonhidratlardan bahsediyorum. Şeker, kronik inflamasyona katkıda bulunan başlıca faktörlerden biridir. Çok fazla tatlı ve beyaz un içeren yiyecekler tükettiğinizde kan şekeri seviyeniz yükselir. Zamanla insülin direncine, kilo kaybına ve hormonal dengesizliklere neden olabilir. Bu dengesizlikler östrojen seviyelerini artırabilir ve erkeklerde ise prostatın istenmeyen şekilde büyümesine yol açabilir. Daha fazla tuvalete gideceksiniz ve bu da idrar problemlerinizi daha da kötüleştirecektir. Enerji seviyeniz de etkilenecektir. Şeker, şekerlemeler, tahıllar, soslar ve salata sosları da dahil olmak üzere çeşitli biçimlerde gizlidir. Dekstroz veya maltoz olarak adlandırılabilir. Doğal veya fitness etiketi taşıyan bir şey satın alırsanız sağlıklı olduğunu düşünebilirsiniz ama içeriklerini mutlaka okumalısınız. Gizli şeker içerebilir. Yapılan araştırmalara göre şeker tüketimi sadece kaloriden ibaret değil. Vücudunuzun temel hormonları yönetme biçimini de etkiler. İşlenmiş meyve suları veya ilave şeker içerenler dahil olmak üzere şekerli içeceklerden kaçının. Bunun yerine sade su, bitki çayları veya şekersiz çayları tercih edin. Stevia ve eritritol gibi doğal tatlandırıcılar damak tadınıza hitap edecektir. Kan şekerlerini yükseltmeden tatlılık için tam yulaf gibi kompleks karbonhidratlar, kahverengi pirinç ve kinoa enerjiyi yavaş yavaş açığa çıkarır. Kan şekeri dalgalanmalarının önlenmesine yardımcı olur. Bu sürekli enerji kendinizi daha uyanık hissetmenizi sağlayacaktır. Beş gün boyunca şekerli atıştırmalıklara yönelme olasılığınız azalacak. Şeker sadece prostat için kötü değildir. Enerji seviyenizde, uyku kalitenizde ve cilt sağlığınızda iyileşmeler fark edeceksiniz. Bu, hayatınızı birçok yönden etkileyecek zaferlerden biridir. Rafine tatlandırıcılar ne kadar endişe verici olsa da başka bir suçlu daha var. Daha da kötüsü, kültürel ve toplumsal geleneklere derinden kök salmış olmasıdır.
Listemizdeki ikinci madde, birçok kişinin bilinçsizce tükettiği kronik idrar yolu sorunlarına doğrudan katkıda bulunabilir. Genellikle zararsız bir ikram olarak kabul edilir ve arkadaşlarla bir akşam yemeğinde veya kutlamada tadını çıkarabilirsiniz. Dikkatli olursanız, her şeyin hormonal dengeyi veya prostat sıvısını etkileyen durumlar sorun yaratabilir. Alkolden bahsediyoruz. Alkol vücudu susuz bırakabilir, mesaneyi tahriş edebilir ve iltihabı kötüleştirebilir. Zaten sık veya ağrılı idrara çıkma sorununuz varsa bunu yapmak istemeyebilirsiniz. Alkol ayrıca testosteron ve östrojen dengesini de bozabilir. Bu da prostat büyümesini daha da kötüleştirecektir. Karaciğeriniz alkolü işlemekle meşgulken aynı zamanda daha fazla östrojene de dönüşebilir. Testosteronda artış prostat büyümesine doğru dengeyi değiştirebilir. Ara sıra içki içmekten hoşlanıyorsanız alkolü tamamen bırakmanıza gerek yok. Tüketiminizi azaltabilir veya daha hafif seçenekleri daha sık tercih edebilirsiniz. Sosyal toplantılarda şekersiz çay ve meyve sularını deneyin. Ayrıca günlük su tüketiminizi artırın. Hem siz hem de prostatınız ve karaciğeriniz bundan faydalanacaktır. Karaciğer, hormonal düzenleme söz konusu olduğunda bilinmeyen bir kahramandır. Asıl kötü adama ulaştık. Alkolü azaltma ve süt ürünlerinden uzak durma konusunda değişiklikler yaptıysanız, iyi bir başlangıç yapmışsınız demektir. İşlenmiş etler, rafine şekerler ve diğer gıdalar. Sizi başarılı veya başarısız kılabilecek bir yaşam tarzı faktörü daha var. Bu son yiyecek bir tehditten daha fazlasıdır çünkü diğer beş yiyecekle etkileşime girebilir ve olumsuz etkilerini daha da kötüleştirebilir. Günlük hareketsizlikten bahsediyoruz. Düzenli hareket etmek önemlidir. Ancak insanların bunun önemini göz ardı etmesi kolaydır. Yapılan araştırmalar, orta düzeyde egzersizin, yürüyüş, koşu veya yoga gibi egzersizler prostat sağlığını iyileştirebilir. Egzersiz, kan dolaşımını iyileştirmeye, kilo kontrolüne ve iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Tüm bunlar sağlıklı bir idrar sistemine katkıda bulunur. Uzun süre oturmak bölgedeki baskıyı artırabilir. Pelvik, prostat semptomlarını şiddetlendirebilir. Her saat kısa yürüyüş molaları veya pelvis esnemeleri bile her şey daha düzgün ilerliyor. Bütün bunlar bir sporcu gibi antrenman yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Sonuçları görmeye başlamak için sadece istikrarlı olmanız ve basit aktiviteler yapmanız gerekiyor. Düzenli egzersiz yapın ve bu beş büyük sorun nedeninden uzak durun. Ruh halinizi, enerji seviyenizi ve uyku düzeninizi iyileştirmenize yardımcı olacaktır.
Kabak çekirdeğini beslenmenize eklemeyi düşünün. Çinko, prostat sağlığı için gerekli bir mineraldir. İltihabı azalttığı ve bağışıklık sistemini uyardığı için. Bir avuç tohum yiyerek prostat bezinizi besleyebilirsiniz. Balkabağını her gün yiyebilir veya salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Prostatınıza zarar verebilecek en önemli beş faktörü özetleyelim. Bunlar alkol, şeker, işlenmiş karbonhidratlar, rafine şeker dahil, süt ve süt ürünleridir. Yukarıdaki faktörleri ortadan kaldırarak veya azaltarak prostat sağlığınızı iyileştirebilir ve daha az idrar problemi yaşayabilirsiniz. Önemli olan kendinizi aç bırakmak değil, vücudunuza çevreyi sağlamaktır. İyileşmeniz ve güçlü kalmanız gerektiğini. Bu değişiklikler konusunda ciddiyseniz aşağıdaki sabitlenmiş yorumu inceleyin. Bu bağlantı sizi prostatınızı korumak için doğal bir rutini açıkladığım broşürüme götürecektir. İktidarsızlık gibi ileride ortaya çıkabilecek sorunların da önüne geçmenize yardımcı olabilir. Eğer on sekiz yaşından büyükseniz lütfen inceleyin ve sorularınızı veya yorumlarınızı yorumlarda paylaşın. Lütfen nereden izlediğinizi bana bildirin. Lütfen bitirmeden önce son bir ricada bulunmama izin verin. Eğer bu bilgi size yardımcı olduysa sağlığınızı daha iyi anlamak için bu videoyu beğen. Kanalı desteklemenin harika bir yolu ve daha fazla video görmek istediğinizi bana gösteriyor. En son haberleri aldığınızdan emin olmak için lütfen abone olun ve henüz yapmadıysanız bildirimleri açın. Bir sonraki videomu unutmayın. Erkek sağlığı konusunda söyleyecek çok şeyim var ve ihtiyacınız olan tüm bilgileri size vermek istiyorum. Artık beslenmemize gizlice giren ve prostatımıza zarar verebilecek beş besini biliyorsunuz. Artık bu besinleri nasıl kolayca değiştirebileceğini, zi ve daha sağlıklı bir yaşam tarzına nasıl sahip olabileceğinizi biliyorsunuz. Günlük rutininizde yapacağınız küçük değişiklikler bile büyük etkilere sahip olabilir. Yaptığınız her seçim sizi hak ettiğiniz canlı, enerjik hayata daha da yaklaştırabilir. Bu değişiklikleri keşfedin. Vücudunuzun önümüzdeki haftalarda nasıl tepki verdiğini gözlemleyin. Daha iyi uyuduğunuzu, tuvalete daha az gittiğinizi veya gününüzün kontrolünün sizde olduğunu hissedebilirsiniz. Daha fazla sağlık ipucu istiyorsanız bültenime abone olun. Daha fazla bilgi edinmek isterseniz doğal sağlık hakkındaki diğer videolarıma göz atın. Ayrıca yoruma eklenmiş broşürü de okuyabilirsiniz. Kendi sağlığınızın sorumluluğunu alın. Bunu hak ettin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.